Şimdi Gümüşhane tarafında bir seferdeyiz. Hoca arkadaşım var İsmail Hocam, beraber de kardeşim de Fatih katılmış diye üç kişiyiz. Biz büfeye durduk. Büfeden bir şey alacağız. İşte bak Mevlam hani kul diyor dara düşmeyince Hızır yetişmezmiş diyorlar ya. Tabii Hızır değiliz de yani. Adam bizi gördü. <laughs> Ya dedi sizi de Allah gönderdi. Hayırdır hemşerim ne oldu ya? Ya hocam böyle böyle dedi ya. O binanın altı mescit. Orası bir köy. Köy meydanı mescit. Onun yeniymiş. Bu çocuklar okuyor. Yurtta kalıyorlar Trabzon'da. Bunlar gece ateş yakıyorlar. Cehalete bak şimdi. Bunlar da tutmuşlar ateşin üzerine, çok özür dilerim yani, ayakta bevletmiştir. Edince ya ateş bu, bir de gece ki gece o üç harfler de demek ki bu gençlere tabi dalıyor. Cinler de niye? Şimdi senin üzerine biri sıcak su dökse ne yaparsın? Tepki verirsin ya. Ya onlar da canlı. Onlar da mesul. Onların da Müslüman var, Hristiyan var. Aynı ki onlar da ahirette cenneti var, cehennemi var. Neyse hocam ne olur dedi, bunu götürmediğimiz yani özel hastane, profesör, doktor şu bu kalmadı. Bak şimdi. E ne yapalım? Dedim kardeşim Kur'an şifadır. Ben ancak Kur'an okurum. Ne okuduk peki? Ya kırk bir defa Fatiha okuduk. İlk gün biz o köyün ilerisinde bir köy var. Orada Vahit abi var, muhtar. Onun misafiriyiz. Onu aradılar ki e, hocamız müsait mi? Gelsinler. Dedim gelsinler. Biz de orada hocamla Fatiha okuyoruz. kırk bir Fatiha. Şifa niyetine. Okurken o delikanlı darlandı. Camiye de geldiler. Hocam dediler bir delikanlı kendi kendini boğuyor. Allahu Ekber. Ne olur hocam? Ben de hemen koştum. Zaten cami üst tarafı demek. Baktım bu boğazı simsiyah olmuş. Ama benim alanım değil ki bu iş. Anlamam. Ama sadece okudum ben. Akabinde beni görünce o delikanlı böyle bir doğruldu. Ya dedi ben çağırmadım. Vallahi ben çağırmadım bu hocayı. Dedim gençler tutun bunu. Tutun bunu dedim. Bana saldıracak. O okuduğum kitapta şöyle yazıyordu. Sağ kulağına ezan okursanız bayılır ve lisanından konuşur diye. Onun lisanından. Ama ben çaresiz kalmışım. Ne yapayım? Şaşırdım. Kendini boğacak. E, ortam gençler böyle bir acayip oldu. Herkes yani bir korku. Dedim dur ya bismillah başladım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okudum, ezan bitmeden bayıldı, düştü. Hani bunlar böyle hayali değil ya, böyle uydurma değil. O kitapta yazıyordu ki ona sor. Sana cevap verecek. Ben de sordum. Sen kimsin dedim. Adım Zeyd dedi. Ama onun lisanından konuşuyor. Şimdi konuşuyor. Ben de ilk defa başıma geldi şimdi. Allahu Ekber. Ya dedim sen Müslüman mısın? Hristiyanım dedi. Peki dedim bütün dinlerde dedim zulüm haramdır. Biliyorum dedi. Peki bildiği halde niye dedim bu insan senin gibi de mükellef. Buna niye eziyet ediyorsun? Haram değil mi dedim. Haram dedi. Benim inancımda da haram dedi. Peki dedim niye eziyet ediyorsun? Dedi ki ben yapmıyorum. Ya beni zorladılar. Seni kim zorladı? Diğer taife.
Bak şimdi buradan girdik. Peki dedim, buna kim yaptırdı bu işi dedim. Dedi ki buna dedi falan şehirde, falan ilçesinde bunun dedi amcasının hanımı var dedi. Aynen bir ifade diyor ha. Konuşuyor ben. Herkes duyuyor. Onların bahçesinde de bir ağaç var. Kiraz ağacı. Onun altında dedi bu dedi büyü, bu sihir, bu iş. Allah, benim hiç anlamadığım bir şey. Peki dedim ne yapacağız? Senin bilgin var mı dedim. Dedi ki bana baskı yapıyorlar dedi. Hemen o kitabı istedim. Getirdiler. Orada yazıyor ki, diyor ki sen dedim hiç duymadın mı dedim. Zulüm haramdır ki söylüyorsun dedim yani. Peki bunun dedim yarın ahirette hesabını vermekten korkmuyor musun dedim. Korkuyorum dedi. O zaman dedim gel bu Allah'ın kuluna eziyet etme. Çık dedim. Kitap diyor ki ona sor. Acemi mi bilinçli mi? Acemi ise diyor baş kısmından çıkmasın diyor. Niye? Zarar verebilir diyor. Ayak ucundan diyor. Ben de ona dedim ki Allah rızası için dedim. İnandığın değerler neyse dedim. Çık eziyet etme. Çünkü dedim ben işin ehli değilim. Ben bu camide biliyorum dedi. Bak biliyorum diyor ha. Ama diyor ki kitaplarda onlar çok yalancıdır diyor. Yalan da konuşurlar diyor. Peki onların yalan konuşma nasıl anlayacağız? Orada yazıyor. Diyor ki selam verir diyor. Onun diyor doğru sözlü ve çıktığını. Hakikaten selam dedi. Ayak ucundan çıktı. O delikanlı uykudan kalkar gibi kalktı. Bana buradan bir tecrübe olmuştu. İşte bu olaydan sonra o Gümüşhane'de o delikanlı on yaşında ya, on yedi yaşında ya, pırlanta gibi. Çocuk böyle var ya, his yok, hareket yok, konuşmuyor. Böyle bir küçülmüş. Yani insanın içi parçalanıyor ya. Oradan bir tecrübe oldu ya bana. Okurken kendini dışarı attırdı. Hocam da biraz bu dedi ki bak hocam dedi. Bu herhalde Allah alem dedi. Buna dedi musallat olmuşlar dedi. Ve şu götürdüler. Biz de bir gün sonra İstanbul'a döneceğiz. O amcası hoca. Hocam ne olur dedi ya, çok ağırlaştı. Biz okuyunca demek ki biraz daha işi ağırlaştırmışlar. Ne olur hocam? Dedim kardeş hocam dedim biz çıkmadan sana uğrayalım mescide. O delikanlı orada olsun, bir daha okuyalım. Ne okuduk? Vallahi Fatiha-i Şerif okuduk. Okuduk yine, okurken okurken hocam bırakmayalım dedim. Allah alem herhalde çocuk dedim kurtaracak. Derken bir nara attı. Şu burnundan bir kan geldi böyle. Zaten böyleydi. Hemen havlu tuttuk. Bir nara attı. Demek ki o narayla defolup gitti. Çocuk ilk ne oldu biliyor musun? Annemi özledim. Babası ağladı. Vallahi ben de ağladım. Baba ya şimdi kendimi koydum oraya. Düşün. Evladım yani özel hastaneler, özel üniversitelere, profesöre kadar götürüyorum ve benim çocuğum vücudu delik deşik oluyor. Her yerinden numuneler alıyor. Yok şu bu. Babasın ya, anne düşün ya. Aileyi bir düşünsene, paramparça ya. Ne yediğinden, ne gezdiğinden, ne uykusundan tat almaz.